Yasin, elimde delil yok, kanıt yok, ispat yok. Neye göre bakıyorsun?
İçgüdülerimin ve sezgilerimin bana verdiği yetkiye dayanarak.
Bir kişinin daha başına bir iş gelsin istemiyorum. Anlıyor musun beni?
Yavuz abi! Abi benim.
Ya abla niye bu kadar acele ettin sen ya?
Ya sana mı soracağım gelirken?
Bana bulaşanlara ne oluyor? Şuna bir öğretelim. Yürüyün.
Sakın gelme Yasin!
Abla!
Ben sana veririm lan!
İstiyorum senden!
Kaldır lan şunu!
Yavuz! Ne var lan? Abla sakin ol. Dokunma ablama!
İndir lan! İndir lan! Öldürürüm lan! Yaklaşma! Yaklaşma lan!
Abla sakin ol.
Yaklaşma!
Abla sakin ol abla.
Yaklaşma!
Sakin ol abla.
Yaklaşma lan! Yaklaşma, vururum ablanı! Yaklaşma!
Bir umuttur yaşamak.